Ünlü manken ve sunucu Çağla Şıkel, iki bin sekiz yılında şarkıcı ve oyuncu Emre Altuğ ile evlenmişti. Bu mutlu evliliklerinden iki oğlu olan çift, iki bin on beş yılında ise yollarını ayırmıştı. Boşandıktan sonra çocukları için sık sık görüşen Altuğ ve Şıkel'in ilk göz ağrısı Kuzey, dün mezun oldu. Eski eşler, oğullarının mezuniyeti için bir kez daha bir araya geldi. Çağla Şıkel ise bugün sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarla dikkat çekti. Koca bir delikanlı olan Kuzey'in son hali takipçilerin gözünden kaçmadı. İşte Çağla Şıkel ve Emre Altuğ'un oğulları Kuzey'in mezuniyetinden kareleri paylaştı. Çağla Şıkel, o anları dört nokta dört milyon takipçisi bulunan Instagram sayfasından, tarifsiz duygular şelale. Şükürler olsun, notuyla paylaşırken, Emre Altuğ da, çok özel, kelimelere sığdıramayacağım bir duygu. Maşallah sana oğlum, yolun açık olsun, mesajıyla yayınladı.